Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 27. sayfa okuyoruz. Şimdiye kadar ders kısmı bitti. Artık kurallar kısmına geçiyoruz burada. Burada diyor ki harfleri Kur'an alfabesindeki isimleriyle, biz şu ana kadar Kur'an alfabesindeki isimleriyle okumadık. Sağdan başlayıp okuyup ezberleyiniz. Başta ise bu harfleri bir kere okuyun geçin diyordu. Harfleri azar azar öğretti. Şimdi bütün harfleri öğrendikten sonra Kur'an alfabesine göre harflerin isimleri elif bu. Küçük elif, uzun elif. Elif, hemze elifle uzun elif. B, altta bir nokta B, üstte iki nokta T. S, peltek S, 10. derste gördük bunu. Tek dişin üstünde yazılıyor. S, Cim, elif, B, T, S, Cim, elif, B, T, S, Cim. İkinci sıraya okuyorum. H, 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 H. Noktalar üstte çıktı nokta. Dal, Zel, R, H, H, Dal, Zel, R. Şimdi iki sırayı okursak Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, R. Üçüncü sırayı okuyoruz. Z, R'nin noktalısı Türkçedeki sert Z. Z, Sin, Şın, Sat, Dat. Z, Sin, Şın, Sat, Dat. Dat'ı 10. derste öğrendik. Sad'ı 9. derste. Z, Sin, Şın, Sat, Dat. Bu bölümü bir daha okuyalım harfleri şimdi. Kur'an'da 29 harf var. Burada 15 tanesini veriyor. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, R, Z, Sin, Şın, Sat, Dat. İkinci bölümü okuyalım şimdi harflerin. T, Z, T, Z, Ayn, Ayn, F, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y.
T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Bunları okutmasının sebebi 30. sayfada mukatta harfler diye bir şey var. Kur'an'da ismi söylenen harfler var. Bismillah'tan sonra hemen sonra gelir birinci cümle olur. Peygamberimizle Allah arasında şifredir. Ya tek harften oluşur, ya iki harften oluşur, ya üç harften oluşur, ya dört harften, ya beş harften olan bir kelimedir. Mesela nun var, kaf var. Bunlar birer harften oluşuyor. Mesela ha, mim var. İki harften oluşuyor. Veya ya, sin var mesela. İki harften. Ta, sin var mesela. Üç harften var. Elif, lam, mim gibi mesela. Elif, lam, ra gibi böyle. Bir de dört harften oluşan var. Beş harften var. Oraya gelince öğreneceğiz onu şimdi. 28. sayfaya geçtik şimdi. Bunu kaydet hocam.